Merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Yalı Çapkını dizisinin yeni bölümünde Seyran Ferit'ten hamile mi? Pelin'in yalanı ortaya çıkacak mı? Nacide gerçekleri hali söyleyecek mi? Ferit Seyran'a kötülük yapacak mı hepsi videomuzda iyi seyirler evet seyran ferihten hamile pelinin yalanı ortaya çıktı ve yaladan kovuldu Naci'de gerçekleri Halis'a söyledi feriht seyrana bu bölüm kötülük yapacak Hepsi videomuzda iyi seyirler.